Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Meksika Ligi, daha doğrusu Meksika kulüp takımları olduğuna göre Meksika Ligi oluyor. Meksika Clubs temalı etkinlik maçındayız. Club Amerika'yı seçtim. Rakip arıyoruz şu an. Bakalım karşımıza nasıl bir rakip gelecek. Bugün Perşembe, etkinlik bugün geldi. Saat şu an altı otuz beş olmuş. Rakip bulmuyor. Derken rakip buldu, onayladım. O da Club Amerika'yı seçmiş. Kolektif güç olarak bizden düşük. Stadyum Azteca'dır ama yine bir bakalım. Azteca. Tamam. Formalar yani çok kötü formalar ya. Abi böyle seçelim, karışmasın. Bir oyun planı diyelim. James Rodriguez kaldırmış. Reyes kaldırmış. Yedeklerdeki de Reyes kaldırmış. Biri S yere, S Reyes, bu I Reyes. Reyes oğlu Reyes bunlar. Bu da Luis Suarez. Tamam, o da kaldırmış. Rakibe bakalım. Rakipteki defans oyuncusu doksan dört. Şu Zendejas doksan dörde kadar çıkıyor ama normal ilk seviye seksen birden seksen üç olmuş. Çok renkli kartları var. Onda mesela diğer takım oyuncularının kartları varken bizde neden bir tek Club Amerika var? Ben onu çözemedim. Bakın yedeklerde de var. Çünkü çıkmıyordu. Neyse, önemli değil. Rakibin oyuna girmesini bekliyoruz. Maça başlamak için. Oğlum kadron belli değil mi? Gir işte oyuna artık ya. Yorma bizi. Yorma kalbim yorma. Sebebi var aslında. O şarkının doğrusu sorma kalbim de ben değiştirdim.
Yandık, bekleriz bu. Sıfır saniyeye kadar bekleyeceğiz. Belli oldu. Bakalım ne yapıyor bu abidik gubidik rakip. Cortizo'yu almış sağ açıya doksan üç. Funes Mori'yi almış doksan üç. Tamam, güzel. Hadi oğlum yapın bir şeyler artık. Gir şu maça ya. Girmeseydin beş saniye kaldı zaten. Niye giriyorsun ki? beş saniye daha bekle.
Well, it is a nervous time, but these are positive nerves. The prospects are so great, the potential, be it financial or reputational, is huge because success in this competition brings so much.
Maça biz, biz başlıyoruz diyecektim ama rakip başladı. Başlıyormuş. Ben o forma bizim zannediyordum. Aferin. Oğlum adam gelmeden nasıl bir pas atıyorsun sen? Alamaz kaleci eline, baskı hataya zorlar. Hadi oğlum. Aslanım benim be. Çok acele ediyoruz. Çok sakin olun ya. Aferin. Hadi kaçtı adam, akşam oldu. Atamadı ki. Akşam oldu. Kır çeviriyor. Sakin Lara. Gelişine savunmadan. Nevada vurdu. Orası boş. Aferin. Harikasın Fidalgo. Geçmedi. İkidir yakın kontrol yapıyor ve golü engelliyor savunma oyuncusu. Hadi Lion. Sakin Reyes. Kısa kalır. Dön kaleciye şu topu. Vur oğlum Ochoa ileriye. İndirebilir mi Henry Martin? Henry Martin indirdi. Bir diagonal pas. İndir. Oğlum o nasıl bir pas ya? At tekmesi gibi tepiyor ya. Tepiyor ya. Sen at mısın böyle tepiyorsun? Tamam, yandık. Yandık, yine yandık. İptal. Vur kaleci ileriye. Hadi Henry Martin. Bir diagonal pas. Hadi Bey Rodriguez. Boy yok ki adamda. Aslı bomboştu oyuncusu ama yemezler. Geçmez daha doğrusu. Sakin. Kaçtı. Gördüm seni kankiye. Ver buraya. Orta gol getirir. Sakin. Oğlum geçmeye niye çalışıyorsun ya? Aferin Fidalgo.
They've got to make this nice and quick. It's a good run down the left-hand And he cuts out the supply.
Sakin Reyes. Hadi be Rodriguez.
Clearly deserted him at the crucial moment.
Ah, he made it look a bit predictable.
Ya ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun oğlum? Burası senin babanın patates tarlası mı lan? Böyle rahat hareket ediyorsun. Evet. Tekrar harikasın. Tekrar genişlik ver. Orta, kafa. Vuramadı ki, boy yok. Çıkmaz o top, sakin, iptal. Sen aç. Bunda yine boy yok. Sakin Neveda. Oğlum böyle bir şut yok ya. <laughs> Böyle bir şut yok ya. Armut Spor ya. Armut Spor'un da armutu bunlar. Hata yapar. Geçti. Geçmemesi lazım. Hadi Neveda.
Really been terrific at snuffing out the threat. Now for something different.
Harikasın.
Oh, great ball. Oh, well played.
Henry Martin. Keşke şut çekseydik oğlum. O nasıl bir pas ya? Bir ön direk. Bey Rodriguez. Boyu var mı bilmiyorum ama bir ön direk taktiği yapıyoruz. Aşırırsa ve gol. Böyle izlersin. Armut gibi izlersin. Kayarım dedi. Attı. James Rodriguez. James Rodriguez veya James Rodriguez fark etmiyor. İkisi de aynı kişi oluyor. Sadece söylenişi farklı. Dolar. Dolar nereden çıktı? Avro, Euro, Euro gibi. Arsenal, Arsenal gibi. Juventus, Juventus gibi. Bunu daha da çoğaltabiliriz, örneklendirebiliriz. Hadi oğlum. Çıkarmaz. Harikasın. Oğlum top gelmeden <laughs> ayağını niye sallıyorsun? Aferin Casares. Sakin, bizde o top. Tekrar at Casares'e. Geçiremezler ki. Pası veremezler daha doğrusu. Bak yine verdim, yine geçmedi. Sakin, çıkarma. Dara yapma be oğlum. O adamda kaç tane R harfi var lan? Klavye açık kalmış. Bu Lara iyi bir şey mi yapıyor, kötü bir şey mi yapıyor bilmiyorum. Hadi oğlum reissin sen be. İşte bu be. Oradan oraya nasıl döndün acaba merak ediyorum. Bir kaparsam. Kalk kalk kalk, sana attım ya. Antonio Montonio ya. Sakin.
It's been intercepted.
Sakin.
Loose pass.
At işte, adam kaçıyor. Sen de at. Gol.
And the ball's a good one here.
Ama gitti. Oyuncunun kapattığı köşeyi çevirdik. Dümeni yanlış yöne doğru kırdık. Şöyle yapalım. Korner taktiğimiz taçta da işe yarıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Daha önceki videolarımı izlediyseniz. Hadi oğlum Henry Martin. Henry Martin bir yana doğru aşır. Arkaya doğru. Tamam kaleci. Oo, bu adam tır çeviriyor. Çok ağır. Çok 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 inanılmaz ağır.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Aha, tekrar pas verse goldü ama biz hata yaptık, o da yaptı.
Oh, red, nice interception. Out to the right.
Hadi Henry Martin.
Alvaro Fidalgo.
Ya tam vuracağız be. Tam vuracakken aldı rakip.
Alvaro Fidalgo. And the first forty-five minutes are up.
İlk yarı öndeyiz. Oğlum kaleci sen ne oldu da yoruldun oğlum?
So the end of the first half, both teams have had their moments.
Sen koşmuyorsun ki.
There's been no shortage of talking points, but there has been just one goal, and that is the state of it at the break.
İşte gözlerim kanadı arkadaşlar.
one nil.
Topa sahip olmada yüzde altmışa kırk öndeymişiz.
Well, this team has found a real rhythm to their game.
Ya bu imkansız.
The players seem to have clicked well.
Bu bir rüya olmalı.
There's good movement off the ball. The passes are sticking. No one's afraid to have a go.
Bu bir rüya olmalı.
Club America come in, having established that lead, a game where the narrative is, at least in terms of the scoreline, so far so good.
Daha doğrusu kabus. Normalde ben hep skorda önde olurdum. Hem skor hem topla oynamada çok nadir, ender.
And we're already back underway here.
Aferin, hadi ver B Rodriguez'e. Lan B Rodriguez'e verdim ben be.
Club America going well here, and they're in a good position to kick on and add to their lead.
Oha!
They don't have to overcommit.
Top nasıl sekiyor? <laughs> Duvara çarptığı gibi sekti.
They can place more emphasis on stretching their advantage without necessarily neglecting things defensively.
Yani bugün oyun bir acayip. Bak oyuncu kaç kere dönüyor, pas veremedi. Çok yavaş.
Played out to the right. Oh, that's well spotted.
Hamleleri ağır. Oğlum kontrole ne gerek var?
Layun.
Ver işte gelişine gidişine.
He's a sharp little ball here. Alvaro Fidalgo.
Itago sen beş yıla zor varırsın gideceğin yola.
Alvaro Fidalgo.
Kanat bomboş ama geçmez.
Club America couldn't really be more watertight in midfield. Not a trickle is getting through.
Oğlum önünüzden geçiyor lan.
No, no way through there.
Evet arkadaşlar, oyun sapıttı. Biz oyuna bakmayalım, hemen ikiyi bulalım. Bize gol lazım, bize gol lazım.
He's played it through. He's got away.
Ayrılık değil.
Just the goalkeeper to beat. Tries a shot!
O kadar girdim ve golü atamadın.
Oh, that wasn't far away.
Yazıklar olsun sana. Hadi oğlum. Harikasın.
Rodriguez, well timed, excellent interception. Looking for the runner. He might be in here.
Pas verdik ama savunmadan çarptı. Hadi oğlum gelirsin.
Threads one in. Chance to break.
Gelemedi. Yine mi alamadık biz?
Chiquito. Moved on forwards.
Evet.
Back into the middle. That is good alertness.
Yani şu an o kadar çok saçmalık oluyor ki hangi birini söyleyeyim?
Feels it through. Played out towards the right wing. He's left his man.
Layun al oğlum Layun. O pas mı verdi, şut mu çekti?
That's what has to be done now. No question about it.
Rakip bastırıyor.
They're coming again and again.
İkiyi bulup hevesini kırmamız lazım.
You know, the interest value in this game might just take off from here.
Yapma.
Oh,
Ha, kaptırırsak yenildik.
It's run loose here.
Hata yaptı rakip.
Oh, good spread.
Bir diagonal bir pas. Hadi B Rodriguez.
Well to him there.
B Rodriguez demişim. Diğer oyuncumuz.
And it's played forward. Alvaro Fidalgo. And it's been taken straight back. Can he get away here? Oh, he's burst through.
Ah be, geçmedi.
They want to be quick here. It's breakaway time.
Can he latch on to this?
Bu da geçmez. Lion al şu topu Lion. Dudak uçuklatan pas verdi. Rakibe çarptı. Hadi top bizde hala. Ya ikiye atmak bu kadar zor mu? Geri ver. Tamam. Hadi Lion.
Not the most accurate pass.
Rakip, rakip. Hiçbir şey yok sende de işte. Bizim oyuncuların Antonio Mallı.
He's in plenty of space here. That is lovely. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him.
Hadi Caceres.
That's good play.
Aferin Caceres. Geçmez Henry Martin'e. Yani oyun şu an sapıtmış durumda. Oğlum ileriye lan.
Fidalgo.
Hadi.
Pass is just off target.
Geçmez. Belliydi geçmeyeceği.
Club America clearly have been instructed to kill this off.
Rakip şu an geliyor.
Defense is the best form of defense.
Caceres.
Oh, shooting chance!
Ya öyle bir gol olamaz ya.
And that could have brought them
Absürtün absürtlüğü.
Well, I think that look says it all, Peter.
Faul yok mu hoca bize?
Brilliant save from the keeper. He read the situation superbly.
Hadi Henry Martin.
And he's intervened well there.
Top geçmiyor ki. Yani öyle bir saçmalık oluyor ki şu an oyunda anlatamam size.
Looking for options for movement.
İzleyince ne kadar belli olacak bilmiyorum ama.
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
Hadi kaçıyor adam. Çok güzel. Abi adam dön- döneyim kontrol edeyim diyene kadar akşam oluyor ya.
And that could set him on his way.
Pas vermesin.
He's found the way through.
Hadi Caceres.
Club America really might just end up kicking themselves after that.
İndirmen lazım. Ama nasıl bir indirme.
That could well have been it.
Kanat bomboş. Orta boş, orta saha çok güzel.
Alvaro Fidalgo.
Bomboş.
Well, that's beautifully weighted. He is through here. Gets the shot away.
Gol mü? Savunmadan döndü yine. O top bizde.
No, that pass has been well intercepted.
Süper cancel. Oğlum süper cancel yapmıştık be.
Club America can afford to settle on seeing this one out by running down the clock, I think.
Aferin Caceres. Ama onda da gider rakibe verir her zamanki gibi. Aferin dediğimiz üç gün yaşamıyor.
Alvaro, real chance!
Out. Yani o kadar salak saçma bir maç oldu ki yeniyorum ama hiç keyif almıyorum.
Big relief, it just needed better contact.
Keşke yenilseydim de çok keyifli bir maç olsaydı arkadaşlar.
Artık son dakikalar. Toptan uzaklaşıyor bizim forvet oyuncumuz. Ama maç bitmiş değil bu arada.
Oh, he's seen that early, used a certain... And can he finish it?
Aferin at. Yani ve Meksika Clubs temalı etkinlik maçında kazanıyoruz arkadaşlar.
That's a half-decent strike. Added time is up, and there goes the whistle.
Bu kadar sevinmeyin oğlum.
Perfect result, perfect outcome, a test passed with flying colours.
Amatör müsünüz siz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.